Merhaba arkadaşlar, C Sharp'taki derslerimize devam ediyoruz. Ee, daha önce iki tane değişkenler konusunda değil, e, ders anlatmıştık, uygulama yapmıştık. Şimdi son üçüncü örneğimizi de yaparak değişkenler konusunu son kez üzerinden geçip pekiştirip, e, bir sonraki videomuza geçmek istiyorum. Bir sonraki videomuz if döngüsü ve kontrol, yani nesnelerimizi tanımak olacak. Hemen bunu arkasından o videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, değişkenler konusundaki son videomuzda şöyle bir şey yapalım. Ee, ekranda gördüğünüz gibi formdaki ana para, faiz oranı ve zaman adlı üç tane türde kullanıcı veri girsin. Girilen veriye göre bazı formüller kullanarak ay-, aylık faiz, yıllık faiz ve günlük faizi hesaplayalım. Form tasarımımız bu şekilde olacak. E, hesap formülleri, e, mak-, e, videomuzun altındaki videomuzun altından ulaşabilirsiniz. Hemen kodlara geçmek istiyorum. Tamam butonunu click'ine tıklıyorum ve, e, hemen değişkenlerimi tanımlıyorum. Bizim amacımız zaten değişkenler üzerinde çalışabilmek. Double türünde ana para, faiz oranı, aylık faiz, yıllık faiz ve günlük faizi adlı değişkenlerimi tanımlıyorum. Daha sonra integer deyince zaman değişkenini tanımlıyorum. Tanımladığım değişkenleri text box'larıma aktarıyorum. Ee, int parse ile text box'larımı hemen çeviriyorum. Ana parayı çevirirken convert to double'ı kullanıyorum. Double türüne, türüne çeviriyorum. Daha sonra faiz oranımı da aynı şekilde convert edip text box'ıma aktarıyorum. E, değişkenlerimi tanımladım. Şu şekilde. E, değişkenlerimi text box'larıma aktardım. Daha sonra hesaplamalarımı yapıyorum. Aylık faizini hesaplarken ana para çarpı faiz oranı çarpı zaman ve bu işlemi yüze bölüyorum. Daha sonra değişkenlerim double türündeydi. İşlemimi convert ile double'a çeviriyorum.
Ee, daha sonra yıllık faizimi hesaplıyorum. Aynı şekilde hemen başına yazıyorum. Ana para çarpı faiz oranı çarpı zaman. Bu formülümü de bin iki yüze bölüyorum. Ee, hemen günlük faizimi de hesaplıyorum. Aynı şekilde çarpım işlemlerimi yapıp bu işlemi de otuz altı bine bölüyorum. Hesaplamalarımı yaptım. Daha sonra bu hesaplamalarımı text box'larıma aktarıyorum. Ve toString metoduyla string türüne çeviriyorum. Hemen şurayı düzeltiyorum. Metodumuz, komut kısmımız bu kadar. Hemen F altı ile kontrol ediyorum. Hiçbir hata yok. Ee, hemen te-, şey, şöyle üzerinden geçelim. Ana para, faiz oranı, aylık faiz, yıllık faiz ve günlük faiz adında beş tane double türü değişken tanımladım. Ee, integer türünde bir zaman değişkeni tanımladım. Değişkenlerimi text box'larıma aktardım. Daha sonra aylık faizi bulmak için ana para çarpı faiz oranı çarpı zamanın zaman işlemini yüze bölümünü buldum. Şurada şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Direkt çarpımımızı yüze bölebiliriz. Böyle de yapabiliriz. Aynı şekilde hepsini o şekilde yapalım. bin iki yüz. Daha sonra da bunu. Böylece daha sağlıklı olabilir işlemimiz. Hani tekrar şuradan kontrol ediyorum. Hiçbir hatam yok. Yıllık faiz hesaplarken ana para çarpı faiz oranı çarpı zamanın bin iki yüze bölümü. Günlük faiz hesaplarken ana para çarpı faiz oranı çarpı zamanın otuz altı bine bölümünü. İşlemim bu şekilde. Hesaplamalarımı daha sonra, e, text box'larıma aktarıyorum ekrana yazdırmak için. ToString metoduyla da text box'ıma yazdırmayı sağlıyorum. Hemen çalıştıra tıklıyorum.
Ee, ana para bin lira olsun. Faiz oranı on sekiz, zamanda üç olsun. Hesaplı diyorum. Gördüğünüz gibi aylık faizimiz beş yüz kırk lira, yıllık faizimiz kırk beş lira, günlük faizimiz bir buçuk lira. Ee, işlemimiz, e, örneğimiz bu kadar arkadaşlar. C Sharp'taki değişkenler konusunu burada bitiriyorum. Ve bir sonraki örneğimiz if de görüşmek üzere. Ee, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Kodbahcesi nokta com Kodseverlerin Buluşma Adresi.